Merhaba arkadaşlar, benim yeni oyuncağım var bugün. Onlar kim biliyor musunuz? Aslan koruyucular. Onu açmak sabırsızlanıyorum. Mikail, çıkartır mısın bizi buradan? Tabii ki de. Bu kayon, bu fulli, bu banga, bu da beşçi. Wow, bu da ne? Bu fırlatma makinesi. Onların düşmanları Canca ve Zingo. Hadi dostum gidelim buradan. Özgürlük ne gayet, gidelim. Hey beşik, hadi yemek aralım. Gittiler çünkü onlar özgürlük hayvanlar. Fuli, çok güzel bir yer bulduk. Evet, çok güzel bir yer. Mağara da çok güzel. Yerimiz burada olsun. Hey Beşik, galiba burada çok yemek bulabiliriz. Gelin buraya, burası çok güzel. Oo, çok güzel bir bataklık var. Hemen girmek istiyorum. Sıkıştım. Geçti. Çok güzel. Yemek de bol bol var. Arkadaşlar dikkatli olmalıyız. En tarafında düşmanlarımız var. Evet Furi, haklısın. Canca, sen burada ne yapıyorsun? Biz de bu yeri çok beğendik. Biz de burada kalmak istiyoruz. <laughs> Olmayacak böyle bir şey. İlk önce biz onu bulduk. Zingo, bana yardım et.
Mikail, nerede bizim fırlatma makinesi? Hı, kavga mı? Kavga mı? Fırlatma makinesi burada. Arkadaşlar dikkat edin, fırlatıyorum. Aa! Peki Boko. Zunka Zamba. Aferin size çocuklar. Artık bu sizin yeriniz. Yaşasın, yaşasın. Yaşasın. Yaşasın.